Kahraman uzman çavuşlarımızı sevgiyle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, 8 yıldır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde askerin, polisin sorunlarıyla en çok ilgilenen milletvekiliyim. 8 yıldır onlarca kanun teklif verdim. Sizin kadro talebinizle ve mesleki güvencenizle ilgili tek verilmiş ve Meclis Genel Kurulu'na inmiş kanun teklifi de bana aittir. Bakın bu Uzman Erbaş Kanunu'nda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifim. Ne zaman vermişim? 13 Ocak 2023 tarihinde vermişim. Genel Başkanımız grup toplantısında size parkta çiçek dikene kadro var, can verene kadro yok, bu böyle olmaz dediğin ertesi günü kanun teklifini verdik. Süresi dolar dolmaz genel kurula indirdik. Bu kanun teklifini reddedenler kimlerdir? Sizin üzerinizden siyaset yapan, şehit olduğunuzda tabutuna elini koyup arkasından nutuk atanlar, mecliste ben meclisin uzman çavuşuyum deyip sizin kanun teklifiniz geldiğinde red oyu verenler, Plan Bütçe Komisyonu'nda uzman çavuşların kadrosunu verecek misin dediğimde hayır, uzman çavuşlar sözleşmeli olarak çalışmaktadırlar diyen Hulusi Akar. Bunlar sizin kadro hakkınızı vermeyecekler. Ve ben hep şunu söyledim. Oy verin diye yapmıyoruz biz bunu. Sizin hakkınız olduğu için yapıyoruz. Sizin alın teriniz, kanınızla, canınızla vatan savunmasında görev yaptığınız için birileri klimalı odalarda, sıcak rahat odalarda görev yapıp kadro alırken siz vatan için can verirken kadro almamanız doğru olmadığı için biz bunu yapıyoruz. Bakın bu kanun teklifi de Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu'nda sizin ordu evlerinize girebilmeniz için, çoluğunuzla, çocuğunuzla, ailenizle girebilmeniz için vermiş olduğum kanun teklifidir. Uzman jandarma, uzman erbaş ve sivil memurlarla ilgili. Ben şunu söylüyorum, buradan sesleniyorum. Vatan savunmasının sözleşmesi olmaz. 15 Mayıs'tan itibaren sizin özlük haklarınızı biz vereceğiz. 21 yıldır vermeyenler zaten vermeyecekler. Bunu bilin.